Arda FK'den hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Brawl Stars'ta 7000 kupa olmaya çalışacağız arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi 6959 kupayım ve gördüğünüz gibi karşınızda gene <laughs> var arkadaşlar. Dün çıkarttım arkadaşlar büyük kutudan. Gördüğünüz gibi ben bitirdim. Dün böyle isteksiz isteksiz açıyordum, bir çıktı, delirdim. İsteyince çıkmıyor, istemeyince çıkıyor. Ben anlamıyorum bu Brawl Stars'ı. Ve yanımda çok değerli mi değerli, değerli mi değerli, çok değerli bir konuğum var. Adı
Kayra Eren.
Bravo. Dur alkışlayayım bir dakika. Arkadaşlar eski videolarımıza, yani komik videolarımıza çok like geliyordu. <coughs> Biz de dedik o videolarımıza like geliyor. Biz de bir daha çekelim dedik ve Kayra'yla buluştuk arkadaşlar. Buluştuk. Yani böyle videolar daha çok gelecek. Ben hala bir uygulama bulmaya çalışıyorum. Hala Recorded'den yapıyorum biliyorsunuz. Bulamadım hala o uygulamayı. Bulunca arkadaşlar, bir dakika arkadaşlar, bir sıkıntı oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Telefon bir an gitti. Ondan dolayı videoyu durdurmak zorunda kaldım. Arkadaşlar bu video 7-8 like gelirse bu videonun devamı gelecek. Bugün 7000 kupa olmaya çalışacağız ve mega kutudan güzel bir adam çıkarsa.
Arkadaşlar bu arada lafı kesmek gibi olmasın ama ben yeni bir tane hesap açtım. Dün mü, 2 gün önce mi açtım.
Aynen. Göstereyim hemen. Kayra FK.
Bayağı bir adam çıktı. Surge falan çıktı.
1092 kupa. Shelly, Nita, Bull, Barley, Colt, Poco, Rosa, Mortis, Pam, Darryl, Jessie, El Primo, Surge çıktı.
Dün Surge çıktı, Mortis çıktı, Pam çıktı, Darryl çıktı, Poco çıktı, bir de El Primo çıktı. Tam 6 karakter.
Aynen. Evet arkadaşlar, bir de Darryl çıktı. Bu video <clears throat> yani o mega kutudan 7000 kupalıkta adam çıkarsa yorumlara yazın ne çekeyim arkadaşlar. İstediğiniz bir şey çekeceğim. Yani niye video durdurup şey yapıyorum derseniz kardeşim, küçük kardeşim bana rahat bırakmıyor. Bu. <laughs> Başka bir şey yok.
Arkadaşlar odaya gidiyoruz. Yine rahat bırakmıyor. Yine rahat bırakmıyor.
Bu sefer de bir şey verdim.
Gireceğim diyor.
Onunla oynuyor. Neyse. Devam, başlayalım mı video Kayra? Ya video ne oğlum ya?
Başlayalım.
Maça başlayalım. 7000 kupa olmaya çalışacağız. Eksi yiyeceğiz. Artı yiyeceğiz. Artı yiyeceğiz. Evet, artı yiyeceğiz.
Yemek yiyeceğiz.
Bu arada arkadaşlar hastayım. Öksürdüğüm için de özür dilerim. Üşütmüşüm biraz. <coughs> Alırsın onu.
Tamam.
Hani? Aynen gördüm. Süper Nice neydi?
Öldürüyor, öldürüyor, öldürüyor. Uy. Canım yok.
Tamam.
Sağ ol.
Birileri çıkıyor.
Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki size şimdi şöyle bir hikaye duydum, yani Brawl Stars animasyonları izliyorum. Animasyonlarda arkadaşlar gene Nita'ya aşık. Nita ile Leon ama sevgili ve Pam şeyle sevgiliymiş.
Kol.
Colt'la. Colt şişmanmış diye Pam'i bırakmış. Piper'la evlenmiş. Ondan sonra Mortis Tara'yı aldatmış. <clears throat> Ondan sonra Pam Bull'la Pam, yani kardeş Bull'la Pam ve Pam'in çocukları Jesse ve neydi onun adı?
Burada değil mi lan?
Jesse ve Penny. O öfkeyi keşke bıraksaydım be koçum. <coughs> Şimdi oyunu dikkatimizi oyuna verelim. Aha aldılar birbirlerini salaklar.
Dur alma.
Ananı satayım.
Al.
Bırak lan onları. Allah belanı vermesin. Bu ne biçim psikopat bir şey. Kayra. Oo öldüm. Geri topuk. Helal. Yükleri al al. Dikkat et, pusuyorlar. Eksi yemeyelim. Kayra çimlerde pusuyorlar.
Burada mı?
Kayra Kayra Kayra.
Oğlum internet gitti lan.
Evet arkadaşlar.
İnternet.
Biraz uzak bir odada olduğumuz için, ben kendi odamda olduğumuz için çıkış dedim. Kendi odamda olduğum için internet çekmiyor arkadaşlar. Bu yüzden de özür dilerim. Ama benim internet sabit. Kayra'nın internet bazen gidiyor. Kayra istersen benim yatağa geç. <clears throat> Yerde oturma.
Geçeyim.
Hazır çek.
Burada duruyorum.
İnşallah kardeşim maçta girmez.
Yalnız sesim gelirse,
<clears throat> Bir dakika ben de biraz yaklaşayım.
sesim gelmezse
Tam geliyordur herhalde. <coughs> Arkadaşlar bu arada ben Nimo TV'de canlı yayın yapıyordum. Bıraktım çünkü bir şey yapıyordu. Sıkıntı çıkıyordu. Ne sıkıntısıydı? Hoparlörü aç, hoparlörü aç diyordu. Hoparlörü açıyorum ayarlardan. Hoparlör açılamadı, bir daha deneyiniz diyordu. <clears throat> Sinir oldum ben de sildim. O yüzden de zaten sesim gelmiyordu. Şeylerde, videolarda. Hani yazı yazıyordum. Ama şimdi sesli videolar geliyor. Şunu alabiliriz. <clears throat>
şu bir hafta boyunca oğlum ya.
Ananı Allah. Vallahi söyleyeceğim ha ben de.
Biz giden takım biz.
Söyleyeceğim ben. -2 yedik ya. Kayra bali değiştirsene.
Görevim var diye oynadım. Şimdi rüya gelecek.
Ay benim 7000 kupa olmam lazım. Video çok uzak, uzak tutmayalım da. <coughs> Ondan sonra zor şey.
Şimdi rüya gelecek.
<coughs> Abi öksürüp duruyorum, konuşamıyorum. Vallahi sinir oldum ben. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Öksürüyorum. Ne seçtim? Frank mi? Tamam.
Frank'in aksesuarı var arkadaşlar bu arada.
Kalbime yeni bir istila.
Helal olsun.
Tamam, telif yiyeceğiz, sus. <coughs>
İnşallah Neydi lan?
Yarımını söyledik ya, bir şey yok.
Şaka yaptık şaka. Bu şaka şarkısıydı arkadaşlar.
Şaka şaka. Şaka şaka. Allah bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah! İki atıcı sıkıştırdı beni ya.
Oğlum oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Dur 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 taradır. Taradır.
Girdi.
Taradır. Gizemlisin bak, sana zarar vermek istemiyorum.
Arkadaşlar herkes bize dalıyor ya.
Allah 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 Allah. Abi yok artık.
Abi ortada sıkıştırdılar bizi.
Vallahi yeter ya.
Herkes bize dalıyor ya.
Abi oha ya.
Hangi adamı seçeceğimi bilemedim artık ya.
Vallahi sinir oldum he. Beni böyle sinirli görmemişsinizdir. Baksana 6 dakika oldu, eksi yaptırıyoruz. Vallahi sinir oldum. Yeminle sinir oldum ya.
Tabii yarısı konuşmayla geçti.
Her zekalı bize dalıyor. Akılsızlar ya.
Nita'yla ben güzel oynuyorum.
Başka biri mi yok?
Nita'yla ben güzel oynuyorum. İkinci hesabım süper.
Arkadaşlar Emzi almak istiyorum. Emzi çok iyi ya. <coughs> Al onu. Bu arada arkadaşlar gene çok az vuruyor ya.
Hele hele elmas kapmacada çok iyi oynuyor.
Gelsin istersen, ayrılmayalım.
Bekle dur, ben şuradaki adamları dağılacağım.
<clears throat> Kendimi.
Emi. Bir kardeş bak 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 bak.
Pem'in çocuğunu öldürmeyin. Ondan sonra Pem gelir bizi öldürür.
Yaramazlık yapmış, bana görev verdi ben. Onu öldüreceğim o yüzden.
Aha.
Oh. Al, gördün mü sen?
Allah oha.
Arda ölüyor.
Hayır.
Arda onları al. İstiyorsan almasın adamlar.
Oğlum ben bunu ölüyorum lan.
Bekle ben onları doğayım da.
Hayır. Hayır. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu yüzden de özür dilerim.
Benim
Bir şey öldüremedim. Oha. Oğlum bu ne? Öldüremedim.
Bunlar senin öldüremediğini 2 saniyede bu öldü.
Yeminle öldüremedim. Oğlum öldüremedim. Niyeyse şaşırdım.
Acı. Ayıcıklı.
Aha öfke almış geliyor psikopat.
Psikopat deli geliyor.
Ben kaçıyorum. Allah bismillah.
Allah! Deli gibi hasar veriyor.
Bismillah.
Deli gibi hasar veriyor.
Eşhedü en la ilahe illallah. Ve eşhedü enne abdühü ve resulü.
Ya biz bunları alırız ya.
Allah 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 Allah. Aa, hiçbiri gelmedi lan şansıma. Yeminle şans. <coughs> Sakin ol bu.
Dal ayıcı. Bol.
Wow.
Bol. Dalma bana abi, ben bir şey yapmadım.
Abi ben de bir şey yapmadım, bana niye dalıyorsunuz? Gel lan buraya. Keltoş bebe. Abi ben bir şey yapmadım abi.
Şu aksakallı dedi benziyor.
Tu şah. Tu şah.
Keltoş.
Allah bismillah. Kendime çektim lan yanlışlıkla.
Keltoş senin baban, sen babana koşman lazımdı.
Keltoş babana koş. Aa, şimdi onlar seni koşturuyorlar. Koş lan terbiyesiz. Aha öldün. Şimdi ayvayı yedik işte.
Hemen abi.
Tamam iki eksi yemedik. Şimdi ayvayı yediniz işte.
6 7.
Aha 3 maç kazan görevim varmış benim.
0 jeton kaldı ya.
Aynen.
Kalan jeton 0.
Bazı sesler çıkıyor. O da küçük yaramaz cadı kardeşimin sesi.
Niye böyle bir kardeşim var? Satsam alır mısınız? Sen, Kayra sana satsam alır mısın? Sen iyi geçiniyorsun Levi'yle.
Yok, ben de almam.
Hazır. <coughs>
Arkadaşlar ben de video çekmek istiyorum ama benim telefonda olmuyor.
Aynen. Kayra Eren diye bir kanalı da var. Eski çektiği videoları var. O kanalda abone olup like atmayı unutmayın lütfen.
Oğlum benim öyle bir kanalım mı vardı lan?
Kayra Eren vardı yani slime videoları, ona kola mentos videosu çekmiştim. 2 tane videosu var arkadaşlar. Kanalına abone olun. Kalıversin öyle. Hadi hazır. Kalbime. Allah'ım yarabbim takıldı bu şarkı.
Ne seçebilirim? Nita seçmeyeyim bence. Knight seçmeyeyim. Knight.
Dın dın. Kayra hadi hadi 9-10 dakika oldu lan.
Ne seçeyim? Ne?
Ya şeye devam, Nita'ya devam.
Adam öyle. El Primo oynayayım.
Nita Nita. Ay ben senin oynayacağını. <clears throat> Yatağa vurma.
Ne oynayabilirim ya? Arkadaşlar çok terletti ya.
Vallahi çok sıcak ya. Kaloriferleri git düşür lan. Yanıyor. <clears throat>
Kalorifer kaçta lan? Kaçta yanıyor?
Ben de bilmiyorum. Ya açtım ama.
Amber var. Amber var.
Embar. Embar.
Bak şurada.
Amber.
Ama Amber.
Allah o bismillah. Bismillah çüş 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 çüş.
<laughs> Arkadaşlar.
Oha. Gitme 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 gitme. İçinden geçer o senin. Gitme gitme.
Maalesef.
Topuk topuk topuk. <coughs> Bu arada arkadaşlar Elif FK diye bir kanal da var.
Çok güçlü.
Benim kardeşimin kanalı.
Küçük harflerle.
Aynen benim kardeşimin kanalı. Ona da abone olursanız çok sevinirim. Gitmem ki ben o benzin yerine.
Onların hepsi birleşik olacak.
Gitmem ki, yakacağım değil mi? Biz de inandık, çakal yaksana. Abi ben bir şey yapmadım. Dur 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 dur. Oha ya çüş deve ya.
Oha. Oğlum.
Kar eksi yiyeceğiz, yapma. Şimdi verdiniz işte. Aha yaktı. Şimdi boku yedik.
Abi ama sıkıştırdı.
Ben sana seçme demedim dedim ya. Nite devam işte. Allah videoda kötü oynamaya başladık ha. Sinirlendim.
Ben video olunca şey oluyorum, şeyler oluyor.
Nita seçmen lazım benim senin. <coughs> Ben de arkadaşlar ben de videoya girince videosuz 7-8 kişi öldürüyordum.
Dur. Öbür hesabıma gireceğim.
Şimdi şak oluyorum ya. Nita seç Nita.
Tamam. Ana. Nerede lan? Düşmüş aşağı, en aşağı düşmüş. En aşağı düşmüş. Arkadaşlar sandık açacağım. Bir tane bir sandık.
Bir tanecik
Bir tane bir sandık açacağım arkadaşlar.
cancı kaçacak kaya. Kaya.
Büyük sandık, mor sandık.
Bak şimdi mor sandık. Bak büyük sandığın ismini bilmiyormuşum gibi yapacağım.
İnşallah küçük
Arkadaşlar mor sandık açacağım ben.
mor.
Mor sandık. Arkadaşlar aslında büyük sandık ismi.
Arkadaşlar inşallah küçük FBI tarafından basılmayız maçta.
<laughs>
Küçük FBI.
Wow.
Aha Edgar. Edgar. Edgar abi. Aha öldü. Ne oldu lan keltoş?
Keltoş babana koy.
<laughs> Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Gel buraya.
Arada ikisi de aynı benzemiyor.
Lan.
Lan.
Sen gel şuraya. Kayra'yı öldüm. <gasps> Allah bismillah. Aa, tamam.
Darling de. Lan o ne?
Allah AFK sandım. Lan ayıcık gelsen nereye gidiyorsun gerizekalı? Allah bunlar ne lan bunlar ne? Aha.
Öldürdük öldürdük.
Allah bismillah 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 Allahu ekber. La ilahe illallah. Oy.
Ayıcıkım.
Oy. Ne oldu lan keltoş bebe? Keltoş bebe ne oğlum?
Robot.
Tekrarla.
Odundan robot yapmışlar ya.
Tekrarla. Hele şükür Allah'ın izniyle peygamberin kabriyle tekrar oynaya basıldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık eskisi kadar komik olamıyoruz. Niye?
Çünkü hastayız.
<coughs> Arkadaşlar <coughs> ne oluyor lan? <coughs> Oğlum konuşamıyorum lan. Kayra şurup getir, ölüyorum ölüyorum.
<laughs> Öl. Senden kurtulurum sana. Kanalı bana ver. Allah belanı.
Hayır 12 abone olduk. Bravo bize. <coughs> Oğlum öksürüp duruyorum oğlum. Ne oluyor lan bana? Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoya da abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya 5 like.
Sen gel lan şöyle. Aa tutamadım. Tıpık şimdi tıpık. Abi ben bir şey yapmadım. Abi. Abi yapma. Hay ben senin abine tüküreyim. Kayra topuk zamanı.
Arda sıkıştım.
Kayra topuk.
Nereye kaçıyor?
Eksi yememeliyiz. Aha, şimdi hayvan yedik işte.
Nereye kaçacağım?
Kayra 5 saniye 4, 3, 2, 1.
Oğlum nereye?
Hayır ya.
Ya nereye kaçacağım bilemedim ya.
Aha eksi yemedik lan. Son anda bir takım gitmiş tekrarla.
Artı bir.
Arkadaşlar bu <coughs> tekrar oyna. Hı. Arkadaşlar bu arada bu video 7-8 like gelirse daha da komik olacağız. Yani hastalığımız geçerse inşallah. Ayrılmazsak.
Ama normalde komik olmaya çalışıyoruz şu anda.
Yani şu an ama öksürmekten konuşamıyorum. Şu an görüyorsunuz halimi. <coughs> Oğlum.
Arda'nın bir de boğazı ağrıyor.
Bugün uyandığımda biraz geç uyandım. 12'de uyandım. Kayra uyanmış 9. Aha küçük FBI geliyor.
Yok var.
Aha geldi.
Ya geldi. Arkadaşlar maalesef videoyu
Arkadaşlar videoyu durdurup geliyoruz. Evet arkadaşlar son bir el daha attıktan sonra çıkacağız.
Arkadaşlar öbür eli yendik. Hesaplaşmada öldük tabi.
Yani ikinci.
11 yüklü Poco çıktı.
Yani arkadaşlar bu arada bu son elimiz.
<clears throat> Bugün uzun tutamak saat 15 dakika olmuş. Daha ne kadar uzun tutmamı istersiniz?
Yarım saate yakın ya. Vallahi.
O kadar değil lan.
Yarım saate 15 dakika.
Ya yine küçük. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yine küçük FBI tarafından basılıyoruz. Bu video arkadaşlar biraz kötü oldu.
Arkadaşlar.
<coughs> Bu yüzden özür dileriz. Hayır, ananı satayım. <coughs> Evet, çüş.
Arkadaşlar. Ya abi 9 Edgar ne ya?
Ara bitmiş bir de ya.
Edgar. Aa, Arabiki.
Arkadaşlar bu arada bu video biraz kötü olduğu için özür dileriz. Kulübümüze katılmak istiyorsanız büyük harfleri Aslan Spor FK Leon. Size diğer hesabımı göstereyim de. Bir dakika.
Arda kutu açmam lazım.
Hangisine gireyim? Ha, bu arada arkadaşlar eski hesabıma geri döndüm. Yani bu hesabıma gördüğünüz gibi bakın. <coughs> Evet, eskiden video çekiyordum.
Yine adam çıkmadı.
Hangi e-postaya bağladığımı öğrendim. Bir de adam çıksın. Nasıl çıkar? 20 elmasını da.
Arkadaşlar ben de bir hesabımı göstereyim.
Bir dakika Kayra.
Bekle Arda, ben çıkıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü görevim var. Ha, bakın Karlı 20 rütbe yaptım. <coughs> Gördüğünüz gibi Bibim var, Nanim var, Frengim var, Pem'im var falan. Bir şey.
Ben de öbür hesabıma
Şuradan şu büyük kutuyu açalım. Adam çıkmayacağı için. Hızlı açtım. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hatta Kayra sen de aynen diğer hesabına ben de 2'ye gireyim. <coughs> Ben de adamlarımı göstereyim ama çok kötü adamlarım var. Kayra'nın maşallah Allah ne verdiyse. Bakın gördüğünüz gibi göstereyim şöyle. Ezik ezik adamlarım var. Bu arada dükkana para gelmiş. Para para para. Seni de davet ettim Kayra, gel.
geldim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikimiz de annesi.
Şöyle şort seçeyim bir.
Aa, gördüğünüz gibi 56'ya kadar geldik arkadaşlar. Bayağı geldik. Bu arada yeni görevler gelmiş. Bunları ben bu hesapta yaparım. Evet arkadaşlar, abone <coughs> olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kayra ile görüşürüz diyoruz.
Ringa boom.
Hadi Kayra sen de görüşürüz de.
Arkadaşlar hoşçakalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya 5 like bekliyoruz.
7-8 like.
Tamam, 7 8.
Evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. Görüşürüz.